Hafız Nevzat Turan geliyor. Hafız Nevzat Turan. Hoş geldiniz abi, nasılsınız?
Allah razı olsun, sağ olun.
Allah iyilikler versin. Tanıyalım sizi, buyurun.
Trabzonluyum. Ee, yarışmaya Moskova'dan katılıyorum.
Moskova'da.
Moskova'da inşaat işiyle.
Orada mı ikamet ediyorsunuz?
Evet.
Orada inşaatlar yapıyorsunuz.
yedi yıldır, yedi yedi buçuk yıldır Moskova'da ikamet ediyorum. Orada çalışıyorum. Ee, hafızım. Aynı zamanda Moskova'da e, mescid işleriyle de ilgileniyoruz.
Ha, çok güzel. Yapım mı?
Ee, yaptırıp oralarda namaz kılınmasını sağlamak.
Aa, çok güzel.
Evet.
Ya yapmış olduğunuz inşaatlar genelde e, şey midir?
Türk firmasının, Türk firmalarının yapmış olduğu e, konutlar, e, kule inşaatları, fabrika inşaatları gibi.
Daha nasıl? Ha, konut yapıyorsunuz. Çok güzel. Kaç yıldır oradasınız?
Yedi buçuk yıldır.
Yedi buçuk yıldır.
Evet.
Orada yaptırdığınız mescide de imamlık yapıyorsunuz.
Bir tanesinde ben hem çalışıyorum. Normalde ben orada çalışıyorum. Ee, çalışmış olduğum e, firmanın kendi bünyesindeki mescitte aynı zamanda imamlık yapıyorum.
Şimdi aileden bir şey midir? Genelde Trabzon'da tabii inşaat aynı zamanda da yani hafızlarının bol olduğu kadar müteahhitlerin de bol olduğu bir şehir.
Evet, evet.
Aileden bir şey midir bu? Yani çünkü siz hafız olmuşsunuz, sonrasında ne bileyim din görevlisi olma gibi bir şey düşünmediniz mi? Yoksa aileden gelen bir müteahhitlik vardı da siz...
Yok, benim babam da e, emekli imam, e, emekli müezzindir.
Ha, güzel.
E, biz inşaatı şartlar gereği diyelim. Şartlar gereği inşaatçı olduk.
Mustafa'cığım biraz da şeyden kaynaklanıyor, Karadeniz'den.
Evet.
Bu Karadeniz'in kendisinde bir çılgınlık vardır yani.
Girişimci ruh.
<laughs>
Hakikaten müthişler.
Evet.
Hareketlidir sürekli ya. Deniz sürekli hareket halindedir böyle.
Evet hocam.
Maşallah.
Dur, bir an durgun gibi görürsünüz. Sonra rap diye böyle hiç hissettirmeden hareketlenir.
Evet.
Onun da bir kişilik, kimlik, karakter üzerine bir şeyin de
Müthiş maşallah.
Evet.
etkisi var.
Etkisi var.
İklimin de etkisi var.
Coğrafyanın etkisi var kesinlikle, evet.
Coğrafyanın da etkisi var, evet.
Güzel oldu. Hazır mısınız?
Hazırım.
Alalım efendim sizi rahleye. Hafız Nevzat Turan, Ali İmran Suresi doksan iki ila doksan yedinci ayetlerini tilavet edecekler ve şimdi söz Kur'an'ın.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله.
Allah Allah Allah.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا
Allah Allah Allah.
وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم.
Nevzat Turan için puan vaktidir. Sizi alalım efendim puan noktasına ve sözü de çok kıymetli Osman Egin hocama bırakalım inşallah.
Ben Nevzat Hocama tekrar teşekkür ediyorum. Ee, buraya kadar zahmet etmişler, gelmişler. T R T'ye de çok teşekkür ediyorum. Böyle bir değeri Moskova'dan ta buraya kadar getirdiği için. Emeği geçen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum ve ben Nevzat Hocama, değerli kardeşime, sevgili dostuma e, doksan beş puan veriyorum.
doksan beş puan. Harika bir puan oldu Osman hocamdan. Mehmet Ali Sarı hocam.
Ben Nevzat Bey kardeşimize sağlık, afiyet dileyerek doksan yedi puan veriyorum.
doksan yedi puan Mehmet Ali Sarı hocamdan, harika ve Ali Necipoğlu hocam.
Evet, yani e, deminki yorumumun e, dikkate alınacağını e, düşünüyorum İnşallah. E, lütfen bu güzel sesi biraz daha böyle e, üslubu olan bir tavırı olan bir icracılığa doğru dönüştürün, oraya doğru götürün. Ben size doksan iki puan veriyorum.
doksan iki puan ve böylelikle hocalarım toplamda Nevzat Turan abimize iki yüz seksen dört puan vermiş oldu. Bir kez daha alkışlıyoruz kendilerini yürekten ve teşekkür ediyoruz efendim. Buyurun size uğurlayalım.